Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur, TVNET ekranlarında Sağlık Raporu programı ile 10.20'de tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün çocuk beyni nasıl geliştirilir diyeceğiz. 0-3 yaş çocuk beyin gelişimi, zihinsel gelişimi için en önemli zaman dilimi ve 0-3 yaşta aslında çocuğunuz için yaptığınız her şey, ektiğiniz her şey erişkinlik döneminde, ergenlik döneminde çocuğun biçtiği şeyler olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden 0-3 yaştaki çocuğu çok iyi herhalde tabiri caizse markajı almak lazım. Her anne baba gibi ama bilinçli olarak daha eğitimli, 0-3 yaşın önemini kavrayarak çocuğumuzu gözlemlemek, çocuğumuza iletişim kurmak sanıyoruz en önemlisi 0-3 yaşın çocuklar için tekrar en önemli zaman dilimlerinin başında olduğunu söyleyelim ve bugün neleri konuşacağız? Çocuk beyin gelişimi acaba ne zaman başlıyor? Çocuk beyin gelişiminin şartları nelerdir? Çünkü her çocuk tabii ki aynı değil. Bazı çocuklarımızın maalesef zihinsel problemleri de var ve normal dediğimiz çocuklar da var. Beyin gelişiminde acaba anne ve babanın etkisi nedir? Annenin rolü, babanın rolü nedir? Çocuğun beynini geliştirecek, zihnini açacak yöntemler nelerdir? Biraz bu konularda da pratik yapalım istiyoruz. Tabii çocuğun öğrenme yollarını anne ve baba ister istemez bazen bilinçsiz bir şekilde tıkayabiliyor. Acaba anne baba ne gibi yanlışlar yapıyor? Lütfen kulak verin bu söylediklerimize ve okul öncesi eğitiminin önemi. Anne babalar bunu kavradı, okul öncesi eğitimin önemini ama biraz daha bunun teorik olarak gerçekten nasıl önemi var? Bunu biraz daha pekiştirelim ki okul öncesi önemine verdiğimiz hassasiyet daha da artsın diye düşünüyorum ben. Bugünkü konuğum uzman psikolog Sayın, uzman klinik psikolog Sayın Ayşe Yılmaz. Çocuk beyni nasıl geliştirilir diye sorularımızı soracağız kendisine. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bir şey soracağım size ondan önce. Uzman klinik psikolog diyoruz. Şimdi bir klinik psikolog diye titirler duyuyoruz. Bir psikolog diye diyoruz. Bir de uzman klinik psikolog. Nedir sizin aranızdaki fark?
Psikologlar lisansı bitirmiş, uzmanlığını yapmamış kişiler. Uzman psikologlar herhangi bir alanda uzmanlık yapmış kişiler. Farklı alanları var psikolojinin.
Yüksek lisans yapmasına gerek var mı?
Yüksek lisans yapmış uzman, yüksek lisans yapmış olan kişidir.
Tamam, evet, tamam.
Uzman klinik psikolog da uzmanlığını klinik psikoloji alanında yapmış olan, terapistlik yapma yetkisi olan kişidir diyebiliriz.
Uzman klinik psikologlar mı psikoterapi eylemini gerçekleştirebiliyor?
Öncelikle başat olarak görev yapma, sorumluluğu, yetkinliği olan kişiler uzman klinik psikologlardır.
Hı hı. Tamam, onu söylemiş olalım. Çünkü biraz kavram karmaşası oluyor bazen. Mesela uzman klinik psikolog deyince ekstra bizim tıpta profesör dediğimiz, doçent dediğimiz şeye kadar gidiyor sanki. Ama bunun ayrımını da bilmek lazım. Çünkü her psikoloji mezunu kişi uzmanlaşamıyor henüz. Daha yeni mezun olduğu için zamanla bu eğitimlerini alarak uzmanlaşıp daha sanıyorum katkı sağlayacak şeylere, bireylere, kendisine gelen danışanlara diyelim.
Hı hı. Evet.
Peki.
Çocuğun beyni nasıl geliştirilir dedik. Ben şöyle girelim istiyorum. Çocuk beyin gelişimi ne zaman başlar? Siz psikologlar çocuk doğduktan ve 0-3 yaş aralığına kadar bu beyin gelişimini de hangi aşamalardan bahsedebilirsiniz? Nasıl geliştiğini tarif edersiniz bana.
Çocuk beyin gelişimi doğmadan önce başlar. Öncelikle <laughs> anne ve babanın genetik aktarımı söz konusu tabii en önemli.
Yanlış sorduk. <laughs> Hı hı.
Genetik faktörlerden sonra konuşulacak en önemli mesele anne faktörüdür. Çünkü çocuğun beyninin oluşumunun ve gelişiminin altyapısını oluşturan ilk kişi annedir.
Hı hı.
Ve bu dönem hamilelik dönemiyle başlar. Annenin hamilelik döneminde sağlıklı beslenmesi, zararlı olan şeylerden kendini korumuş olması, sağlıklı ruh haline sahip olması, işte hormonları, stres hormonlarını salgılamamış olması çocuğun beyin gelişimine katkı sağlayan şeyler. Çocuk dünyaya geldikten sonraki süreç, bu 0-3 yaş arasındaki süreç çocuğun anneyle olan ilişkisi.
Ondan önce şunu diyeceğim. Yani sonuçta çocuk beyin gelişimi anne karnında başlıyor dedik. Demek ki o 9 ay normal bir doğumun seyrinden bahsediyorum. 9 ay 10 gün süreyle anne de ne yaparsa çocuğa geçiyor aslında. Kendi gelişimi için yaptıkları bir anlamda çocuğuna herhalde geçirtebiliyor. Ya da mesela bazıları müzik dinletir bebeğine, işte neyi dinletir, işte klasik müzik dinletir, çocuğum sakin tabiatta olsun diye. Ya da o zaman bile anne karnındayken böyle yabancı dil konuşmak, o öyle ortamlarda bulunmak gibi bazı yöntemler izler anne babalar. Çocuğun zihinsel gelişiminin anne karnında başladığını bilerek, bunlar doğru yöntemler midir?
Ben de yöntemlerden ziyade annenin ruh dünyasının sağlıklı olmasıyla ilişkili olduğunu düşünüyorum.
Belki o aralıkta nelere dikkat etmek lazım? Tamam.
Genetik faktörleri kenara koyarsak. Şöyle diyelim, anne kaygılı bir anne ise anneliği konusunda, gebeliği döneminde ya da evlilik ilişkisinde bir sıkıntı varsa ya da çocuğuna bağlanma konusunda kaygısı varsa, kendi annesiyle ya da babasıyla ilişkisinde bir sıkıntısı varsa, kendine güvenmeyen, ben çocuğa nasıl bakacağım yollarını bilemeyen bir anne ise bu kaygı çocuğun doğduğu anda çocuğa geçecektir bağlanma döneminde.
Gebe diyelim mesela. Gebelik. Hı hı. Hı hı. Geçiyor.
Zihni gelişimini ketleyen, beyni en olumsuz yönde ketleyen mesele kaygıdır.
Yani genetik olarak çok iyi bir altyapıya sahip de olsa birey, kaygı varsa kendi potansiyelini ortaya koyamayabilir. O beynin gelişimi döneminde tıkanmalara sebep olabilir kaygı. 0-3 yaş içerisinde çocuk, insanoğlu kişiliğinin, kimliğinin, cinsel kimliğinin, zihninin, beyninin, biyolojik ve psikolojik her türlü gelişiminin altyapısını oluşturur.
Hı hı.
Bizim hani genellikle halk arasında söylenir, işte çocuk gelişimi yönüyle söylenir, şunu yapın çocuğunuzun zekası gelişsin, şunu yapın vesaire. Bunlar üst seviyede yapılacak, belki ikinci, üçüncü planda yapılacak şeylerdir. Fakat en önemli mesele beynin gelişiminde duygusal gelişiminin sağlıklı olmasıdır çocuğun. Duygusal gelişim iyi ise beyin gelişimi iyi demektir 0-3 yaşta.
O zaman duygusal gelişimle başlıyor beyin gelişimi.
İsterse anne zihinsel anlamda hiçbir şey yapmasın çocuğu için.
Ama duygusal gelişim iyiyse zaten ona yol açacak. Yani zihinsel, duygusal gelişim iyi olsun ki tıkamayalım beyin gelişimini, önünü tıkamayalım.
Evet. Evet, evet, evet. Biz tıkamayalım ki zaten o fıtraten yolunu buluyor.
Önemli bir konuya değindiniz.
Nasıl tıkamayalım? 0-3 yaşta insanoğlu iki önemli dönem atlatıyor. Hayatının en önemli dönemli, kişiliğin altyapısının, beyninin altyapısını oluşturduğu en önemli dönemi atlatıyor.
0-3 yaşta çocuktaki beyin gelişiminin öneminden bahsediyoruz şu anda, geldik.
Evet.
Evet.
Şimdi beyin gelişimiyle ilgili olduğu için bu duygusal bir süreci de paylaşmak zorundayım. Bu 0-3 yaş arası dönem çocuğun bağlanma ve bağımsızlaşma dönemidir. Bağlanma dönemi çocuğun anne ile kurduğu ilişkiyle, bağ ile gerçekleşir. Çünkü çocuk dünyaya geldiğinde otistik bir dönem. Yani şey gibi kendini bilmeyen, kendi sınırlarını tanımayan, ben kimim, hayat kimim, hayat nasıl bir yer, güvenilir mi algısının oluştuğu bir dönem. Bu dönemde de bu güven, hayat güvenilir, sen şöyle şöyle birisin, sen güvenilir kollardasın güvenini veren kişi de annedir.
Hı hı.
Bağlanma döneminde çocuk, evet annem eğer güvenilir kişi ise ben hayata güvenebilirim, kendime güvenebilirim algısı olur çocukta.
O zaman yani çocuğa güven duygusunu vermek en temel 0-3 yaşta önemli.
En temel mesele güven duygusu.
Güvene ben bir daha geleceğim ama hemen izleyicilerimiz şunu merak ediyorlardır. Bazı klişe sözler vardır. Yayın öncesinde sizinle konuşuyorduk. Mesela elimde bir not var. Siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. İşte hangi yaşta hangi beceriler gelişiyor? Tamam, zihinsel gelişim, duygusal gelişim olacak. O olmazsa beyin zaten gelişimini tamamlayamıyor fazlasıyla istediğimiz gibi ama şunlar var, hemen 0-1 yaşta ana dil.
İşte 0-1 yaşta ana dil zekası gelişiyor diyor bazı kaynaklar. 0-2 yaş görme, işitme, tat alma, duyular. 1-4 yaş matematik, mantıksal yetenekler gibi. Bunların çok yeri var mı gerçekten? Beyin gelişiminde çocuklarda. Yani o yaşlarda ne yapılması lazım ki bunlar bu kadar bu beceriler artsın?
O yaşlarda çocuğa çok zihinsel şeyler yüklemek yerine çocuğun kendini yaşamasına ve duygusal ihtiyaçlarına cevap vermeye. Yine ben duygusal sürece geçeceğim.
Tamam.
Yani çünkü bazı anneler çocuğu bir yere getirebilmek için, geliştirmek için, kendi yaşanmamışlıklarını çocuğa yansıtmamak için, işte okumamış bir anne çocuğunu daha çok okutmak ya da işte geride kalmış, eğitim fırsatları çok görmemiş bir anne çocuğuna daha çok eğitim yükleme üzerinde olabiliyor, çok fazla uğraşabiliyor. Bu durum çocuğun duygusal gelişimini, dönemini sabote ettiği için zihinsel gelişimi de sabote eder. Yani ne kadar çok eğitim bu dönemde 0-3 yaş döneminde ne kadar çok eğitim o kadar çocuğun beyni gelişir diye bir şey yoktur.
Hı hı.
Ne kadar anne annelik icraatını, görevini yerine getirebiliyorsa çocuk o kadar gelişecektir. O zihinsel tekniklere de belki daha sonra değinebiliriz.
Hı hı.
Ben yine bağlanma ve bağımsızlaşma meselesine değinmek istiyorum.
Lütfen. Tamam, lütfen.
Bağlanma döneminde ki çocuğun hayat güvenilir, ben güvenilir kollardayım, ben kendime güvenilirim algısına sahip olmasının en önemli yolu kendine eş duyumsal empati yapan bir annesinin olmasıdır. Yani eşlik edebilen, onun ihtiyaçlarını görebilen, hissedebilen, algılayabilen ve karşılayabilen bir anne. Çocuğun ihtiyacı bağlanma döneminde diyelim şu bardağı alıp devirmek, suyu karıştırma dönemine girdi, o keşif dönemine. Karıştırmak, dökmek ise anne orada bir şeyleri öğretmeye çalışıyorsa o 0-3 yaş arasında öğretmek için uğraşıyorsa doğruyu işte veya işte bardağın bak işte bu dairedir, bu şudur falan şeklinde bir şeyleri öğretmeye çalışıyorsa çocuk orada çok öğrenemez.
Hı hı.
Çocuk kendi kendine öğrenmek ister o dönemde ve kendi hayatını kendi kurgularken kendine eşlik eden bir anne varsa çocuğun beyni gelişebilir.
Ya biz yani tabii ki öğretme isteği, yani anne baba öğretmek ister çocuğuna bir şeyler, eğitimi daha iyi olsun ister ama demek ki yanlış yapıyoruz biz. Yani 0-3 yaştaki çocuğa biraz daha otursun kafamızda. Birkaç cümle bana söyleyin ya da birkaç davranış modeli söylerseniz çocuklarda daha iyi oturacak sanıyorum. Yani 0-3 yaş çocuğu olan şu anda anne baba Dediniz ya, duygusal gelişim en önce önemli. Çocuğa güven vermek, şefkat vermek, sevildiğini hissettirmek belki en önemlisi ama bir yandan da o eğitimi de vermeniz lazım. Yani benim de biraz kafam karıştı, izleyicilerimiz daha iyi anlasın istiyorum.
İşte bizim toplumumuzdaki en çok adapte, annelerimizin adapte olmakta zorlandığı mesele bu. Eğitim 0-3 yaşta başlamaz. 0-3 yaşta duygusal gelişim başlar. Hatta biz dini eğitimi 3 yaş içerisinde öğretmeyin çocuğa diyoruz. Ahlaki değerleri 3 yaşa kadar çocuklara öğretmeye çalışmayın. Sadece rol model olun ve çocuğun gelişiminin yanında olun, eşlik edin diyoruz.
Hı hı. Çocuk kendi gözlesini zaten buradan.
Hı hı. Yani özellikle 0-1 yaş arası bağlanma döneminde annenin ihtiyacı, çocuğun ihtiyacını verebilir olduğu güveni çocuk aldıktan sonra zaten şöyle diyor. Aa, annem yanımda, benim başıma bir şey geldiği zaman annem arkamda.
Annem var.
Annemden o zaman başka dünyaları keşfedebilirim. Evet, hayat güvenilirse ben bu güvenilir hayatı bir göreyim, karıştırayım. Bir yaştan sonra işte o bir emekleme, ufak ufak yürüme döneminden sonra çocuk keşif dönemine girer. Bu dönem bağımsızlaşma dönemidir. Bu dönem çocuğun öğrenmeye başladığı dönemdir. Aktif öğrenmeye başladı. 0-1 yaşta pasif öğrenme vardır. Duygusal olarak bizim bilinç dışı dediğimiz, psikologların bilinç dışı dediği dönemdir 0-3 yaş. Bu bir yaştan sonra çocuk hayatı keşfetmek, karıştırmak, kırmak, dökmek, tehlikelere uzanmak ister. Hayat nasıl bir yerdir? Anne kucağının dışındaki ortamlar nasıl bir yerdir? Burayı deneyimlemek ister.
O zaman şunu da herhalde diyebilir miyiz? 0-3 yaşta annelerin çocuklarının da daha çok zaman geçirmesi, belki o dönemi çalışmadan <laughs> geçirmeleri açısından nasıl bakarsınız? Çocuğun duygusal ve beyinsel gelişiminde demek ki rolü var.
Yani
Çünkü anne size her zaman daha çok güven verir. Tabii anne yerine geçiyor. Kayınvalideler, kayınpederler, bakıcılar keza ama burada anne hep tabii önde giden insan olmalı değil mi?
Tabii ki annenin hem biyolojik hem psikolojik olarak çocuğuna atfetti.
Ne diyorsunuz? Yani herhangi birinin güven vermesi yeter mi o yaşta anne dışında da? Anneyle çok zaman geçiremiyor olabilir. Anne çalışmak zorunda kalıyor olabilir.
Hı hı.
İş hayatına geri dönmek zorunda kalıyor olabilir. Çevresindeki yakınları ya da ücretli tuttuğu bakıcısı da ona güven veriyorsa aslında yerine koymuş olur muyuz?
Anne ve anne türevi diyoruz biz bakıcılara.
Tamam.
Mühim olan o dönemde çocuğun ihtiyaçlarını anlayabilecek, güvenli ortam verebilecek, ona empati yapabilecek bir kişinin yanında olabilmesi. Tabii anne olması fıtraten işi kolaylaştırıyor.
Tabii.
Fakat annenin çalışması gereken bir anne ise Psikolojik sorunları olan bir anne ise, zihninde başka gündemleri olan, başka çözümlemesi gereken meseleleri olan bir anne ise o anne çocuğun yanında zaten yok, yanındayken bile yoktur diyebiliriz.
Hiç fark etmiyor varlığı ve yokluğu olmak lazım.
Çocuk şuna bakıyor, yani benim yanımda annem varken annem zihnen, duygusal olarak da benim yanımda mı? Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da mı?
Evet. Evet.
Bana eşlik edebiliyor mu?
Evet.
Benimle birlikte olmaktan zevk alabiliyor mu? Zihni başka, hani bende ama zihni başka bir yerde mi? Çocuk bunu duygularıyla zaten görüyor.
Evet.
0-3 yaşta çocuk zihniyle öğrenmiyor. Korteksi mantıklı düşünme, sorgulama tarafı, soyut düşünme tarafı gelişmediği için duyguyla ve sezgiyle öğreniyor. Buna biz non-verbal yolla öğrenme diyoruz. Sözel olmayan yollarla öğrenme diyoruz. Bu dönemde sezgiyle ve diğerinin hissettiklerini hissederek, diğerinin gözünün içinde neler döndüğünü, neler hissettiğini çocuk bakarak, bakışlarıyla içselleştiriyor. Yani anne eğer sağlıklı değilse, depresyondaysa ya da çok yakın birini kaybettiyse, onun yası içerisindeyse, kaygılı, panik bir anne ise belki anneannenin, babaannenin bakması belki daha sağlıklı olabilir.
Ya da çok panik anneyse, kaygı da dediniz keza, kaygılı bir anneyse daha hayırlı. Hı hı.
Yani annenin duygu durumuna bakmak önemli çünkü çocuk duyguyla öğrendiği bir dönemde değil. Ve şöyle de olabiliyor. Anne kaygılı, ay çocuğumu ben geliştireyim, şimdiden başlayayım. Ne kadar erken başlarsam çocuğun beyin gelişimi için o kadar iyidir deyip çocuğa o yaşta yükleme yapan, onu değil bunu yap, şu şöyle yapılıyor, bu böyle yapılıyor deyip çocuğa kurallar koyan, yükleme yapmaya çalışan anne babaların çocuklarında işgal edilmişlik hissi, kontrol edilmişlik hissi, yüklenmişlik duygusu oluyor ve öğrenmekten uzaklaşabiliyorlar.
Hı hı.
0-3 yaşta çok öğretmek değil, çocuğun o dönemde zaten keşif dönemine girecek, o 2-3 yaş arası dönemde hayatı keşfetme, karıştırma, tehlikeli şeylere yönelme dönemine girecek. O dönemi yaşamasına fırsat vermek, ortamı güvenli hale getirmek.
Zaten gerisi geliyor. Hı hı.
Ben buradayım, sen hayatı keşfedebilirsin. Döndüğün zaman beni burada bulabilirsin güvenini çocuğa vermek.
Tamam, 0-3 yaşa anlamlar yükleyeceğiz ama eğitimle ilgili aşırı bir anlam yüklemeye gerek yok.
Evet.
Çocuğa önce şefkat ve güven duygusunu verecek anne ya da anne türevi herhangi biri olabilir. Bu aslında en temel ebeveynlerin inmesi gereken durum çocuk yetiştirinde 0-3 yaşta. Peki 0-3 yaşta beyin gelişimi için Şefkat duygusu dışında, güven dışında çok bir şey yapmamıza gerek yok. Ama tabii beyin gelişimini de yavaş yavaş buna yönelik antrenmanları daha çok girmemiz lazım. Eğitim kısmına herhalde girmemiz lazım. 0-3 yaş ve sonrası için neler söylersiniz? Çocuğun duygusal zekasının gelişmesi lazım. Sayısal zekasını geliştirmesini istiyoruz. Dil öğrensin istiyoruz çocuğumuz. Çocuk tohumları çocukluktan atılıyor. Belki müzisyen olmasını istiyoruz. Müzik kulağa gelişsin istiyoruz. Buralar için uygun zaman aralıkları, uygun hareketler, manevralar nelerdir mesela?
Hı hı. Çocuk fıtraten zaten keşfetme dönemine girdiği için bir şeylerle ilgilenecek, karıştıracak, işte bir işte çatalı bardağı vuracak. Orada onun için bir müzik
Hı hı.
sesini görmüş oluyor.
Hı hı.
İşte bir kaseden alacak, başka bir kaseye işte nohutları, mercimekleri dökecek.
Hı hı.
Orada bir fiziksel ince kas gelişimi. İşte tesbihin tanelerini belki tek tek sayacak. Kendince bizim için çok basit olan şeyler onun için çok büyük bir dünya keşif şeyine girecek.
Tamam.
Bu onun gelişimi için yanında duran bir anne faktörünü gördüğü zaman zaten çocuk bunu yapacak. Ama ben daha çocuğuma ne katabilirim diyen anne babaların yapacağı en önemli şey çocuğun merak duygusunu ketlenmemesi.
Tamam.
Çocuğa merak etme potansiyelini vermiş olmaları. Bir şeyleri öğretmek değil de öğrenmenin hazzını çocuğun yaşamasını sağlamak. Çünkü öğrenmenin zevk verici bir şey olduğunu deneyimlediği zaman birey zaten hayatta
Nasıl merak uyandırsın peki şey? Böldüm sözünüzü ama hemen zamanım da hızlı akıyor. Nasıl merak uyandırmasını sağlar? Belki çocukların bazı hiç meraklı olmayabiliyor. Merak uyandırmak lazım.
fıtraten zaten merak döneminde olur çocuk o dönemde. Yani keşif döneminde merak eder. Anne bu ne? Bu ne? Bu ne? Devamlı sor. Önce bu neyi sorar somut olarak.
Hı hı.
Bu ne işe yarıyor demeye başlar. Fonksiyonlarını sormaya başlar. Bu nasıl bir şey demeye başlar. Çocuğun sorduğu sorulara cevap vermek. Ya da aa bak burada ne varmış bir ilgi uyandıracak şeyler oluşturmak.
Cevaplamak mı lazım? Onları cevaplamak, açıklama yapmak lazım çocuğa.
Evet, cevap vermek ve yaşına uygun uyaranlara maruz bırakmak. Çok basit şeyler. Hani oyuncaklara boğmak demiyorum.
Hı hı.
Evin içerisindeki malzemelerle de çocuğun o dönemdeki gelişimini destekleyebilirsiniz.
Hemen şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz yer oyun terapisi üzerine konuşmuştuk. Serap Buharalı gelmişti yayınımıza. Yılda 6 taneden fazla oyuncak çocuğunuzu almayın. Aslında etraftaki her materyal, her malzeme çocuğun zihinsel gelişimini, duygusal gelişimini destekler. Yeter ki onu kendini geliştirici bir araç olarak görsün. Keza oyuncak zihinsel gelişimi, beyinsel gelişimi artsın diye biz çocuğa veriyoruz. Ama aslında etraftaki her materyal bu işlevi görebilir demişti.
Sanıyorum biraz o dedikleriniz bu kapıya çıkıyor.
Evet. Yani çocuğun gelişimi için, zihinsel gelişimi için çocuğa bir şeyler almış olmak, iyi niyetle anne babanın yaptığı bir şey olabilir ama çocuk bir taraftan ben sahip olabiliyorsam, alabiliyorsam mutluyum algısına sahip oluyor.
Hı hı.
Hani beynini geliştirirken ruhsal anlamda başka bir zarara sebep olabiliyoruz. Bir şeyleri alamadığı anda çocuk kendini ketlenmiş algısına sahip olarak görüyor. Bir 30-40 yaşına geldiği zaman.
Yoksunluk sendromuna girer ileride alamıyorsa belki, değil mi?
Var, aynen. Varken de yok görür. Var olanlar içerisinden annenin, babanın zihinsel olarak yaratıcı olabilir olması, nereden ne çıkarabilirim? İşte basit, işte şu masa üzerinden ne yapılabilir mesela? İşte şu alınabilir, karış çocuğun dokunması, taşa dokunması sağlanabilir.
Evet.
Aa, bu sert denebilir, parmağımız üzerinde şey yaptı, etki bıraktı denir. Aa, bunun içinde su varmış, suyu başka bir fincana boşaltalım, denge gibi o yaşlarda denge.
Telefon için aynı şeyi söyleyebilir misiniz?
Denge daha şimdi telefonda çocuklarımızın bu dönemin en fazla dikkat çeken oyuncaklardan diyelim ama çocuğun aslında zihnini çok geliştirmiyor.
Bu da bir merak unsuru ya da bunun için. Evet.
Telefon hazır bir şey var.
Hı hı.
Yani ne kadar üç boyutlu şeye maruz kalıyorsa çocuk o kadar geliştirebilir. Televizyon, işte iPad, telefon tarzı şeylerle çok fazla muhatap olan çocuklar belki zihinsel olarak bir şeyleri takip ediyorlar, yapıyorlar, hazır yapılandırılmış bir şeylerle oyalanıyorlar, ilgilerini daha çok çekiyor ama iletişim içerisinde öğrenmiyorlar. Dokunarak öğrenmiyor. Sadece görsel ya da işitsel oluyor. Yani dokunmak, hissetmek, koklamak, düşmek, kalkmak, bunlara ihtiyacı var çocuğun.
Bunlara ihtiyacı var. Hı hı.
Hayatı deneyimlemeye ihtiyacı var.
Bir de herhalde doğaya çıkmaya ihtiyacı var çocuğun. Bu biraz belki ekstrem oluyor ama hani doğayla iç içe yapmak da çocuğu daha çok öğrenmesini sağlayan bir şey mi?
Tabii daha doğal yaşam içerisinde hayat daha çabuk deneyimlendiği için ve çocuk deneyimleyerek öğrendiği şeyleri hiçbir zaman unutmadığı için çok önemli.
Bağda, bahçede olması, hayvanlarla bir arada olması biraz. Hı hı.
Yani bireyin öğrenme yolu model alma ya da tecrübe etme. Anne babanın söylemleriyle, yükledikleriyle, söyledikleriyle çocuk öğreniyorsa bu çok ezberci bir öğrenme oluyor. Çok kalıcı olmuyor. Bir süre sonra o ergenlik dönemi dediğimiz, küçük ergenlik dönemi dediğimiz 2-4 yaş arası o sendrom, annenin babanın dediğinin tam tersini yapma. Sen dönemi başlıyor.
Hı hı.
Sen sus, ben kendi istediğimi kendim yapacağım dönemi, çatışma, inatlaşma dönemi oluyor.
Tamam. Tamam.
O yüzden çok söylemek, çok yüklemek yerine Çocuğun kendisini yapabileceğine dair ortamlar, fırsatlar oluşturmak.
Tamam. Tamam. Bunu söylemiş olalım. Sanıyorum canlı yayına bağlanacağız. Programı kapatmam gerekiyormuş. Okul öncesi eğitimin önemine de gelecektik ama hemen şu mesajı verelim. Hemen yayını bağlayalım. 0-3 yaş beyin gelişimi için önemli ama önemli olan aslında çocuğa güven duygusunu verebilmek. İlla böyle aşırı eğitim, aşırı müzik dinletme, dil dinletmeye gerek yok. Önce bir güven verelim, şefkat verelim çocuğa. Zaten beyin gelişimi için o zemini bu şartlar hazırlayacaktır diye sanıyorum toparlayabiliriz konuyu gibi geliyor.
Hı hı.
Var mı bir hata?
Artı bir hayal dönemi, mesela hayal kurma dönemine de giriyor.
Hemen söyleyeyim. Hı hı. Tamam. Tamam.
Hayallerini de kurabilme ve yaşayabilmeleri önemli.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Kapatmam gerekiyor. Günün fotoğrafını sanıyorum bugün veremeyeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Ayşe Yılmaz, uzman klinik psikolog. Çocuk beyni nasıl geliştirilir demeye çalıştık. Işık tuttunuz. Çok sağ olun.
Ben.
Değerli izleyenler, sağlık raporunu tamamladık. Yarın 10.20'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.